Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Yengeç Burcu ayına doğanlar için, yükselen yengeçler için tarot açılım yapıyorum. Arkadaşlar, tarot açılımımız iki Ekim ilgili güneş tutulması ilgili olacak. Daha doğrusu on sekiz Eylül'de bize e, ay tutulması oldu. Şimdi iki Ekim'de güneş tutulması olacak. Eylül ayındaki tutulma, on sekiz ayında e, Eylül'deki tutulma, ay tutulmaları arkadaşlar daha çok kadınları etkiler, bunu söyler. Güneş tutulmaları daha çok erkekleri etkiler. Ve buna bak, e, bu on sekiz Eylül ve iki Ekim tutulmaları bir koridor tutulmaları adı verilir. Dediğim gibi hem kadını etkiliyor hem erkekleri etkiliyor. Buradan görüyorum. Ve bakalım ve bu konuda bir açılım yapalım. Bu Yengeç burcu üzerinde nasıl bir etki yaratacak bu tutulmaları, bu koridor tutulmaları ve e, sizin ne yapmanız gerekir, neden yapma, neler yapmamanız gerekir ve neler dikkat etmeniz gerekir, bu konuda bir açılım yapacağım. Ama önceden bunu gelmeden önce birkaç tane şey söylemek istiyorum. on sekiz Eylül ve iki Ekim arası güne e, bu koridor tutulmaları arkadaşlar, bu konu e, bu süreçte e, çok fazla öyle söyleyeyim size, e, karmaya girmemeye çalışın. Yengeç burcu ne demek? Kimseye e, sözünü vermeyin. E, bir borcunuz varsa, geçmişinize dair bir borcunuz varsa, bu herkesin farklı bir borcu olabilir arkadaşlar. Herkesin farklı bir durum. Ne, ne zaman bu süreçte karmik borçlarınızı ödeyin. Yeni karmalar içerisine girmeyin. Ee, ve büyük alışverişlerde uzak durun. Büyük alışverişler ne demek? Ev, araba, arsaları satın almayı düşünüyorsunuz bu süreçte. Biraz bekleyin biraz. Bu süreç geçmesine, bunun etkisi geçmesine bekleyin. beş Ekim'den sonra böyle işler, böyle işlemler içerisine girme. Hatta doğrusu yirmi beş Ekim'den sonra, yirmi beş Ekim'den sonra Kasım ayında bu konuda çok olumlu bir ay görünüyor. Bu çok olumlu bir zaman görünüyor. Evet Yengeç burcu, şimdi e, konumuza dönelim. Bakalım e, bugün e, bu güneş iki Ekim'deki güneş tutulması ve daha doğrusu bu koridor tutulmaları e, Yengeç burcu üzerinde nasıl bir etki yaratacak bakalım. Evet, Yengeç burcu, yükselen Yengeç burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve her izleyiciye şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Arkadaşlar, Yengeç burcu sizden destek bekliyorum. Bu arada çok az destekler alıyorum sizden. Ee, bir beğeni koyarsınız, abone olursunuz. Bundan dolayı çok memnun olurum. Buradan işini boş yapmamış anlama gelir. Evet, bakalım Yengeç burcu.
Bakalım bu güneş tutulması Yengeç burcu üzerinde nasıl bir etkisi yaratacak? Neler yapmalısınız? Neler yapmalısınız bu süreçte? on sekiz Eylül iki Ekim süreçte ne yapmalısınız? Neler yapmamalısınız? Ve neler dikkat etmeniz gerekir bakalım. Evet, bakalım nasıl bir etki yaratacak? Güzel bir etki yaratacak sende. Bakar mısın? Araba kartı. Sen ne demek? Hayatında bir ilerleme başlayacak. Bak, araba kartı ne demek? Anında bir atılım olacak. Bak nasıl bir etki. Bu herhangi bir etki. Özellikle işinde olabilir, bir atılım olabilir. Belki birileri için bir eğitimde bir atılım olabilir. Bak zafer kartı, savaş araba ne demek? Hayatına girecek yeni bir yenilikler. Yeni bir yollar açılacak senin için. Yeni bir hedefler, yeni bir hedefler belirleyeceksin. Bu hedefler seni zafere ulaştıracak bak. Bu, bu hedefler senin için zafer olacak. Bunu unutma. Ee, savaş arabası sana bir sürü fırsatlar yaratılacak görüyorum. Bu, bu e, güneş tutulmaları, ay tutulmaları Yengeç burcu bak bir sürü fırsatlar açacak görüyorum. Ve savaş araba arkadaşlar dediğim gibi birileri için yeni bir yolları, belki birileri için uzak bir yolları olabilir. Belki birileri bir, bir araba satın alacaksa bir araç ilgili durumlar olabilir. Belki araç elde edeceksiniz. Aracı olmayanlar için belki araç değiştirecekler ya da e, bir uzun bir yollara çıkacaksınız. Bu herkesin farklı bir yollar olabilir. Bir seyahatler var burada. E, seyahat yapma isteği ya da taşınma isteği olabilir. Ya uzakta olan insanlara sizden hmm, uzaktan bu olan bir insanlarla e, bir bir, bir şey oluşacak. Aranızda bir bağ oluşacak gibi görünüyor. Bak güzel bir kartla hayatında hızlı bir ilerlemeye başlıyor. Özellikle bir durgun durgunluk yaşayanlar e, Yengeç burcu varsa hayatında her an her alanda bir durgunluk varsa bu e, her hangi konularda durgunluk yaşıyorsanız bu durgunluk ilgili bir ilerleme, bir atılım görünüyor sizin için ve bu bir zafere götürecek size. Ayrıca etkisi kupa biraz duygusal olarak arkadaşlar size biraz en e, nasıl diyeyim, biraz tembellik o üzerinizde de olacak. Çünkü bak sana bir sürü sunular, fırsatlar var. Ama sen bunları kabul etmiyorsun, bir şey yapmak istemiyorsun. Bak o üzerinde biraz bak bazı konularda biraz bu enerji biraz ağır gelecek sana. Bu da yorgunluk yapabilir. Bak yorgunluk yapabilir.
Unutmayın, yorgunluk yap yaparsa bu da bir şey yapmamak isteği gelebilir. Biraz sıkılma isteği olabilir. Enerji düşüklüğü olabilir. Bu yorgunluktan kaynaklı bak. Onun için arkadaşlar ne yapacaksınız? Silkeleyeceksiniz kendini. Bu yorgunluk yorgunluk bir şekilde at, e, tabii ki atıl, e, atılacaksınız. Atacaksınız üzerinde bu yorgunluğu. Çünkü bu yorgunluğu e, tembeli sebep, e, tembeli sebebi olabilir ve buna bak, bunu bunun yüzünde bir önemli bir fırsatlar kaçırabileceğinizi görüyorum. Bu sakın bu süreçte e, bu güneş tutulmasında beraber özellikle on sekiz Eylül iki Ekim arasında bir fırsatlar açık olmanız gerekiyor. Bir dedim bir atılma bekliyor bir konuda size. Kılıç atlısı. Bak bu ne demek? Bu da güzel bir etki yaratacak çünkü hayatınızda bazı sorunları, sorunları hepsi geri bırakacaksınız. Ne nasıl bir geri? Belki uğraştığınız bazı sorunlar size artık önemsiz olacak. Bak Yengeç burcu. Uğraştığınız şeyler artık sizin için önemsiz olacak. Çünkü savaş araba, yeni bir yolları, yeni bir savaşlar, yeni bir hedefler sizin için e, açılıyor. Belki bazı uğraştığınız sorun önemsiz, bazı insanlar sizin için önemsiz olacak ve bazı şeyler bırakacaksın. Başka şeyler arayışına çıkacaksın. Birileri için bu bir e, bu etkisi ikamet değişiklikleri olabilir. Buradan görüyorum. Bazı e, yengeç burcu bu etkisiler ikamet değişiklikle zorunda kalmak kalacaksınız gibi olabilir. İş değişiklikler olabilir. Ama bu bütün değişimleri sana iyi gelecek ve bu değişimlerden beraber geçmişinde bütün değişimlerden beraber bazı sorunları geriye de bırakacaksın görüyorum. Her şeyiniz yolunuza gelecek. İşlerinizi özellikle, işlerinizi özellikle her şey yoluna girecek. İşlerinizi yoluna girecek bir, bir ilerleme görünüyor bak. Tılsım e, sekizlisi ne demek? Her e, yengeç burcu bu yeni bir fırsatlar yaratılacak. Birileri için eğitim fırsatlar, birileri için yeni bir iş fırsatlar, yeni bir proje, yeni bir yatırım, e, yeni bir ne bileyim her kendi işiniz varsa bu işi içerisinde kendinizi daha iyi gösterebileceğinize, becerinizi gösterebileceğinize, daha çok müşteri kazanabileceğinize bir süreç başlıyor. Güzel bir bak enerji geliyor size. Güzel bir değiş etkisi geliyor size e, yengeç burcular. Bu ne demek? Yeni bir fırsatlar, herkese farklı bir fırsatlar. Bu fırsatlar sayesinde kendinize gösterebileceğinize, e, yeteneklerinizi, becerilerinizi, yapabileceklerinize ya da işlerinize geliştirebileceğinize, kendinize geliştirebileceğinize ve en üstte ve bir kariyer yapabileceğinize. Tabii ki iş arayanlar varsa işi yengeç burcu işlerinizi bulacak, bulacaksınız ama bu işler biraz sanki uzak bir yerde olacak.
görünüyor. Ama güzel bir süreç çünkü kendinize geliştirebileceğiz. Yeni bir iş, yeni bir proje olsun. Herkese farklı bir fırsatlar görünüyor ve bu fırsatlar içerisinde kendinizi bulacaksınız ve belki yetenekleri keşfedeceksiniz ya da yeteneğiniz varsa bu yeteneğinize hayatınıza geçirmek için bir fırsatlar olacak. Güzel bir etki. Gerçekten inanılmaz bir etkisi. Evet. O biraz olumsuzlukla ne? Biraz yorgunluk yapabilir. Ama bunun üstüne gelebilirsiniz. Ve işte düşünün on sekiz Eylül iki Ekim arasında bir yorgun hissediyorsunuz. Unutmayın ki bu güneş tutulmasının etkisi, bu koridor tutulmanın etkisi. Bakalım neler yapmalısın. Neler yapmalısın. Arkadaşlar bak, Asda şövalyesi. Hareketli olmalısınız. Hareketli olmalısınız. Gidin, gelin, e, hareket edin. Ne bileyim spor yapın. E, başka ne diyeyim? E, bir seyahate çıkın. E, değişimi başlatın. İnsanlarınızla buluşun. İnsanlarınızla sos- sosyalleşin. E, Asas sekizlisi. Buradan görüyorum. Bir planınız var. Bak, bak dediğim gibi ortaya yeni bir hedefler, yeni planlar, yeni fikirler çıkacak. Ve bu fikirler bu on sekiz Eylül iki Ekim arasına biraz bu planlarınızı, fikirlerinizi üzerinize çalışın. Evet, bunları hayatına geçirmek için hemen acele etmeyin. Önce bu planlarınızı, fikrinizi geliştirmek gerekir. Onu için bu konudan biraz çalışın, araştırın, yapın, geliştirin. Neler yapmalısın? Dünya kartı. Evet, sosyal medya. Bak, yurt dışına çıkmak isteyenler varsa yurt dışına çıkın. Bak, yurt dışına, e, yurt dışına çıkabilmek için yollarınızı arayın. Gidin yurt dışına. Sosyal medya ilgili bir şey yapmak istiyorsunuz. Bununla ilgili bir fikriniz geliştir. E, sosyal medya kendinize geliştir. Bir kanal, bir sayfa, bir şey açmak isteyenler varsa biraz sosyal medyaya bak arkadaşlar. Kendinize geliştirin. E, dünya kartı yabancı ilgili durumları için gösteriyor. Mesela yabancı dili öğrenin. Mesela diyeyim, ihtiyacınız varsa yabancınızı dil öğrenin. E, ne diyeyim? Yabancı insanlarınızla görüşün, tanışın. E, yabancı firmalarda anlaşmalarınızı yapın. Başka neler yapmalısınız? Kupa kralı, duygularınızı bazı e, ne, kendi duygularınızı artık emin olmalısınız. Ve bu, bu duyguları insanlarınızı ifade etmelisiniz. Emin olduğunuz şeylerde insanlarınızla paylaşın. İnsanlarınıza duygularınızı söyleyin, sosyalleşin. E, Kupa kralı görüyorum. E, birini seviyorsunuz, onu söyle.
Ve Kupa Kralı başka bunu ne dersin? Ee, samimi olun. Arkadaşlar samimi olun, iyimser olun. E, duygularınızı kontrol edin. E, ve iyilik yapın. Bak böyle Kupa Kralı bizi samimi, iyimser, bir, birileri insanlara iyi tavsiye verin, yardımcı olun bu süreçte. Neler yapmamalısınız bakalım. Arkadaşlar neler yapmamız, bazı konularda acele etmemelisiniz. Hmm. Bazı konularda acele etmemelisiniz, bazı şeyleri aceleye, aceleye getirmeyin. Ve yapılması olan şeyleri ertelemeyin. Ertelemeyin bak. Bu süreçte ödemeniz gereken borcunuz varsa ödeyin. Borcunuzu zamanında ödeyin. Ertelemeyin. O zaman para ilgili durumlarınızı ertelemeyin. Ee, dedim bazı konularda acele etmemeniz gerekir. Sabırlı olmanız gerekir ama bazı konularda özellikle para konulardan e, erteleme, ertelemeyin. Kılıç yedilisi. Arkadaşlar bak kılıç yedilisi. Buradan neler yapmamalı? Arkadaşlar dediğim gibi karma girmeyin. Kimseye yalan söylemeyin. Bak <laughs> inan bunu söylemek istemezdim ama böyle bir kart çıktı. Ve bu konuda yapmamanız gerek. Küçük bir yalan, yalan olsa, küçük bir sorumlusuzluk olsa, küçük bir kaçınmazlık olsa yapmayın. Yapmayın. Bu bir karmaya girersiniz bak. Biri baştan söyledemeye karma girmeyin. Bu bir karma, karmaya girersin. Mesela bir sorumluluğunuz varsa bu sorumluluğunuzu yerinize getirin. Sorumluluklarınızda kaçmayın Yengeç Burcu. Küçük bir yalan, küçük bak ufacık. Evet belki bu yalan kimseye bir şey zarar gelmez düşünebilirsin ama söylemeyin. Dürüst olun lütfen. Kaçınmazlıkları yapmayın. Kurnazlık bak buradan yapmamanız gerekir. Bazı e, işlerinizi e, kolaylaştırmayın. E, kaçmayın bazı şeylerde. Sorumlu olun. E, başka ne söyleyeyim? Kurnazlık yapmayın. Bak buradan bazı şeyler için ulaşmak için dolambaçlar yolları aramayın. Neler yapmamalısınız artık? Bu hafta bak bu süreçte e, kılıç dörtlüsü. Özellikle sağlık sorunu olanlar varsa tedavi, önemli tedavi ameliyatları yapmamanız gerekir gibi görünüyor. Yeni bir tedavi başlayacaksınız. Ee, bakalım. Bu konuda acele etmemeniz gerekiyor.
Ee, tabii ertelebilen şeyler, evet, mesela bazı sağlık sorunu olabilir. Mesela ertelemeyecek bir sağlık sorunu ve acil sorunlar varsa acil olmayan arkadaşlar bunu karış, karıştırmayın. Acil olmayan şeyleri, acil olmayan ameliyatları bu koridor tutulması içerisinde yapmayın. Mesela bir şey yapacağım. Belki bu bir ameliyat, mesela sülük tedavi yaptıracağım. Hacamat tedavi yaptıracağım. Bu süreçte yapmayın. E, kosmetik, e, kozmetik prosedürler olabilir. Mesela birileri botoks mu yaptıracak, ne bileyim estetik ameliyatları olabilir. Bu süreçte yapmamanız daha faydası olacak. Bakalım başka neler yapmayı e, yapmıyoruz. Asa Prensi. Buradan e, çok fazla bir şeyle, bilgilerle, çok fazla insanlarla e, bilgilerle ilgili paylaşmayın. Nasıl diyeyim? Asa Prensi buradan görüyorum. Yani bu nasıl bilgilerde? Kimseye çok fazla tavsiye vermeyin. Bak bir şey emin emin olamazsanız, bir şeyiniz çok fazla bilginiz yoksa kimseye çok fazla tavsiye vermeyin. Bakalım neler dikkat ediyoruz. Neler dikkat ediyoruz? Geçmişimize dikkat ediyoruz. Eskilere dikkat etmiyoruz. Eskilere çok fazla düşünmüyoruz. Aklınıza getirmiyoruz. Başka neler dikkat ediyoruz? Kılıç ası. Çok e, arkadaşlar bak keskin kararlar vermeyin. Keskin kararlar vermeyin. Bazı şeyler kestirip atmayın bu süreçte. Sabırlı olun dedim ya. Sabırlı bazı konuda bak kestirip atmayın. Evet e, ve keskin kararlar vermeyin. Keskin kararlar özellikle geçmişle ilgili. Neden dikkat etmeniz gerekiyor? Biraz çevre bak. Çevre arkadaşlar. Özellikle alacağınız bak alışveriş. Biraz başında söylediğim gibi burada alışveriş kartı ya da iş kartı. İşlerinize dikkat ediyoruz. Özellikle ortam, çalıştığınız ortamlara dikkat ediyoruz. Bak orta, orta iç, ortam içerisinde çalışıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir şey üzerinde üç kişi, dört kişi çalışıyorsunuz. Bu biraz ortama dikkat ediyoruz. Ve başka neler dikkat ediyoruz e, Yengeç Burcu? Bir şey satın alacaksınız. Bir şey satın alacaksınız arkadaşlar. Bu konuda dikkat ediyoruz. Özellikle önemli, e, önemli büyük bir şey satın alacaksınız. Hatta bir, bu süreçte çok fazla alışveriş yapmayın. Bak çok fazla alışveriş yapmayın. Ee, ve son kartımız dikkat etmeniz gerekir kart güç kartı. Ne demek? Bu hafta, bu, bu süreçte neler dikkat ediyoruz? Güç. İç dürtüleriniz çok kuvvetli olacak. Dedim ya e, burada enerji akışı görüyorum. Bu iç dürtülere kuvvetli olacak.
İstekleriniz çok olacak. Ee, özellikle kelimelere, kelimelerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü biraz göre güç kartı. Özellikle gücünüzü, fiziksel gücünüze fazla harcamamaya çalışın. Fiziksel gücünüze bak. Fiziksel gücünüzü çok fazla harcamamaya çalışın. Bir. İkinci, kelimelere bak dikkat et. Çok fazla bağırıp çağırmayın. Bazı sorunuz varsa bunu bağırarak çağırarak değil, bunu daha çok işini zorlaştırırsınız. Biraz sorunlarda kibarca uğraşacaksın. Buradan bu süreçte tatlı dil konuşacaksın. Tatlı dil ile konuşacaksın. İnsanlar da tatlı dil dille anlaşacaksa. Bunu görüyorum, insanlar da seni anlamasını, senin bazı şeyler e, dinlemesini bunu kolaylaştıracak. Bak, güç kartı, yani dikkat etmeyeceksin. Gücünü, fiziksel gücünü, her gücünü dikkat edeceksin. Hangi konuda gücün varsa bu gücü dikkat et. Ne demek? Yan gücünü yanlış kullanım sana bir sorunu getirebilir. Onun için hangi alanda gücünüz varsa, hangi konu, kendi konuna güç, güçlü hissediyorsanız bu konudan e, bu konuda dikkat et. Ve dediğim gibi iletişime dikkat et. İletişime dikkat et. İnsanlara biraz bu süreçte alta al. Dedim alta almaya çalış. Evet, e, nazik alma, nazik olmaya çalış ve bu inan bu da senin için e, çok şey iyi olacak. Bazı şeyler kolaylaştıracak böyle bir iletişim sayesinde. E, ve güç, güç kartı başka neler söyleyeyim? Neler dikkat etmeniz gerekiyor? Hmm. Dediğim gibi artık bazı içsel dürtülerinizi e, kontrol etmenize öğrenmeniz gerekir. Bu konuda dikkat etmeniz gerekir. Böyle bir durum, böyle bir açılım. Evet, güzel bir enerji gönderiyorum. Yengeç, e, yengeç bütün enerjileri gönderiyorum yengeç burcuları için. Dediğim gibi e, inşallah beğendiniz. İnşallah videomu beğenirsiniz. Hakkımı verirsiniz. E, desteği arkadaşlar. Hakkımı demek, hakkı demek şey mecazınlama. İşte desteğinizi sizden bekliyorum. Bunu beğeni koyarak, e, abone olarak, güzel bir yorumlar yazar. Benim enerjim daha yükseliyor arkadaşlar. Sizinle beraber benim enerjim yükseliyor ve daha çok yapma, sizin için yapmak, daha çok videolar çekmeye e, isteğim oluyor. Evet, kalın sağlıcakla. Hoşça kal.